Davutoğlu'ndan Bahçeli'ye, birleşme yanıtı. Hadi başka kapıya. MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli'nin altılı masaya yönelik yaptığı Erdoğan'ın yanında birleşme çağrısına, Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu'ndan yanıt geldi. Gelecek Partisi Genel Başkanı Ahmet Davutoğlu, partisinin Tuzla İlçe Başkanlığı tarafından düzenlenen üye katılım töreninde gündeme dair değerlendirmelerde bulundu. Davutoğlu, törende MHP lideri Devlet Bahçeli'nin altılı masaya dönük yaptığı, yeni sayfa açalım, çağrısına yanıt verdi. Demek ki, Bahçeli'nin desteği yetmiyor, Perinçek'in desteği yetmiyor. Beşli çetenin desteği yetmiyor. Bir takım karanlık yapıların desteği yetmiyor. Ankara'da gencecik insanları öldürenlerin desteği yetmiyor. Bizden destek istiyor, diyen Davutoğlu, Bahçeli'ye, hadi başka kapıya diyerek seslendi. Bahçeli'ye, siz bu toplumu bölüyorsunuz, biz birleştireceğiz, diye seslenen Davutoğlu, MHP liderinin Sinan Ateş cinayetini unutturmak için kendisini hedef aldığını belirterek, ülkücülerin lideri olan Bahçeli'den hiçbir ses çıkmadı. Türkiye'de kamu düzeninden sorumlu olan, her konuda konuşan Soylu'dan bir ses çıkmadı. Cumhurbaşkanından bir ses çıkmadı. Şimdi hepsi toplanmış bize saldırıyor. Sokak eşkıyalarını başkentin ortasında bir insanın katledilmesini unutturamazsınız. Bize saldıracağınıza önce Sinan Ateş'e saldıranların hesabını sorun ya da çıkın hesap verin, diye konuştu. Erdoğan'ın altılı masanın geçiş sürecine ilişkin yaptığı vesayet değerlendirmesine ilişkin de konuşan Davutoğlu, biz altı siyasi lider omuz omuza verdik, Erdoğan ile Bahçeli'nin oyununu bozduk. Milleti birleştirmeye çalışıyoruz. Sayın Erdoğan bundan rahatsız. O istiyor ki, bir tarafta Erdoğan, Bahçeli, Perinçek koalisyonu olsun, karşısında da onları kutuplaştıran bir yapı olsun. Altılı masa ile biz bu oyunu bozduk derken, Erdoğan'ın Bahçeli'nin vesayeti altında olduğuna vurgu yaparak, itfaiye memuruna talimat veriyorsun da bir yangını söndürmek için Sinan Ateş cinayeti için şu katili bulun diye niye talimat vermiyorsun Sayın Erdoğan? Çünkü başında Bahçeli vesayeti var, korkuyor Bahçeli'den. Sana urgan atmış olan Bahçeli'yi ipin ucunu niye teslim ettin ey Erdoğan değerlendirmesini yaptı. Ne olmuştu? MHP Genel Başkanı Devlet Bahçeli, partisinin Kızılcahamam kampında yaptığı basın toplantısında altılı masadaki partilere seslenerek, Cumhurbaşkanı adayı konusunda hep birlikte Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın etrafında tek yumruk olalım, onu sahiplenelim, yeni bir sayfa açalım. Cumhuriyet'in yeni yüzyılına Türk milletinin gücünü ve kudretini birlikte taşıyalım. Gelin bu şerefe siz de ortak olun, demişti.